Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, cezalı çalı...
Bugün
Neydi bunun adı lan? Şey, Jenga oynayacağız.
Jenga. <laughs>
Aynen arkadaşlar, bir dakika. Bu ce- cezalı Jenga oynayacağız. Cezalarımız şu anda önümüzde duruyor. Şu tarafı Can tanıtsın.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın çiğ patates. Bir tane soğan şöyle küçük. Bir tane de limonumuz var.
Limon. Burada da e, yumurtamız var. Yani içinde bardağı bardağın içine koyduk. Çünkü bunu bardağa kırıp o şekilde içeceğiz. Bu çok kötü bir şey. Bir de burada pul biberimiz var.
Evet.
Bir çay kaşığı kadar pul biber yiyeceğiz. Yazın bile var mı yani yiyeceğiz. Çok kötü. Üç el oynayacağız biz bu oyunu.
Cezaları şöyle bırakalım.
Ben Enes. E,
Ben de Can.
hani şunu da şöyle kenara koyalım. Videomuza geçelim.
Evet.
Üç el oynayacağız. Taş kağıt makas yapalım. İlk kim çekecek? O şekilde kaybeden, yani kazanan kaybedenin cezasını belirleyecek.
Tamam.
üç el oynayacağız. Zaten orada altı tane ceza var. Yok beş tane ceza var.
Evet.
Üçünü çekeceğiz. İkisi duracak. Şimdi videoya geçelim. Başlayalım. Gel taş kağıt makas.
Seni ezeceğim.
Evet.
<laughs> Bir kere.
Bir kere mi?
Evet. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa evet. Çek.
Evet.
Çek çek. Ben çekmiyorum. Kaybeden çekecek.
Tamam.
Çek.
Ben çekelim.
Oha.
Şöyle bir.
Dur ben şöyle temel. Ha temel.
Enes'i yeneceğime inanıyorum. Yani ben bu oyunu iyi oynuyorum.
Abi biraz önce biraz önce şöyle bir baktım, bayağı ayrı oynuyor.
Enes'i yıkacağım. <laughs> Enes'in içinden geçeceğim. <laughs>
Ulan bunu bu şekilde koyacaktım.
Evet.
Hmm, üç, çok kötü.
De ben de yıkılacakmış gibi hissediyorum.
Alttan fazla ama bence üstten al çünkü üstten.
<laughs> Enes korkuyor.
Oğlum sen bunu sen bunu galiba anasını satayım önceden oynadın mı, ne yaptın?
<laughs>
Hangi taşlar daha iyi?
Ben önceden çok oynadım bunu.
Kanka çok kötü. Dur şunu şunu ana abi.
<laughs>
Onu çekiyorum, bu geliyor elime.
Evet, Enes'i riske atacağım şimdi.
Bak üstte hani üst tarafa, üst tarafa koyuyoruz ya, üst tarafa koyarken yıkılırsa yine sen yıkmış oluyorsun ha.
Elim titriyor.
Oğlum alt tarafı ne yaptın? Bir tane tuğla kaldı orada.
<laughs>
Çok kötü. Korkuyorum şu anda vallahi.
Ağlama.
Oradaki cezalar çok kötü.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. E, görüntülenme sayısına göre abone sayımız bayağı düşük. Baktım yani yarı yarıya böyle abone olup şey yapanlar var.
İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen olun.
Aynen arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sıra sendeydi. Devam et.
Evet.
Aha yıkıldı. Gidi. Gidi gidi gidi. Hadi oğlum hadi git oradan, yıkıl oradan. Hadi oğlum.
Gitmez o, merak etme.
Hadi gidecek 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 gidecek. Gidecek o. Çektiğini daha bırakamıyorsun ha. O gidecek.
Tamam, burası geliyor o zaman. Şunu tutmam lazım.
Neresi geliyor? O zaman yık nasıl yıkılsın oğlum bu oyun?
O zaman gidiyor ama gelmiyor taş.
Tamam hadi hadi öyle olsun hadi oğlum. Ne yaptın? Dur. Şimdi çok kötü bir durum.
Enes de patlayacak muhtemelen.
Korkuyorum. <laughs> Ha kanka aldım bak.
Bende de patlayabilir. <laughs>
Çok kötü lan. Bir şekli böyle döndü. Sağa döndü. Hadi yıkıl şunu da alayım.
Enes zaten sen alırsan bana direkt çiğ yumurtayı içireceksin.
Oğlum.
Ama ben elimden geleni yapacağım.
Bayağı sallanıyor. Kanka üste koyuyoruz yani böyle. Üste koydukça bu daha sağlamlaşıyor, bir şey oluyor. Üsttekiler alınmıyor. Bak alttaki ilk koyduklarımız kolay kolay alınıyor. Ama şu anda çok fena. Hadi.
Lan hiçbiri gelmiyor. Ben şöyle yukarılara kaçalım. Oo, yuk yukarılar çok kötü.
Aa.
<laughs> Gidiyordu az kaldı.
<laughs> Hadi oğlum. Tutmak yok ha, haberin olsun. Gitti mi gitti.
Gelmiyor arkadaşlar bunlar. Şu geliyor mu? Bu da yok.
Cezalar çok fena. Ben şu anda sadece neyden korkuyorum? Ben daha önceden çiğ patatesin tadına bakayım dedim. Güzel oluyor mu falan diye. Yedim, toprak gibi bir tadı var. Hiç güzel değil.
Çünkü toprakta yetiştiriyor.
Aynen, o da mantıklı aslında da yumurtayı hiç denemedim. Çünkü çok cıvık, hiç hoşuma gitmiyor. Midem bulanacağını düşünüyorum.
Enes seninle patlayacak bu arada.
Dur abicim dur, alacağım ben onu.
Tutuyorsun ama.
Sen de tutma yakın. Biraz önce bekle oğlum, bak sallanıyor. Masayı sallamayalım lütfen. Oha. Dur dur.
Alamayacaksın.
<laughs> Çok kötü. Lan elim titriyor. <laughs>
Alamayacağım.
Oğlum gidiyor gidiyor. Vallahi gidecek bu.
<laughs> Onu alacaksın.
Gidecek bu.
<laughs> Alamayacağım.
Gülme lan. <laughs> Gülme.
Ben yine yapmıyorum.
Tutma. Ananı.
<laughs>
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar ben kazandım. <laughs> Evet, şimdi hangi cezayı istersin?
Sıçtık. Kanka ben patatesimi ver, ben yiyeyim.
<laughs> Tabii ki kardeşim. Enes'e bunu içireceğim şimdi.
Oğlum, oğlum ben kazanmayı bekliyordum. Bu ne lan? Yıkıldı lan.
Kanka peçete verir misin?
Peçeteyi ne yapacaksın?
Bekle, bunun kabuğunu koyacağım. Ver bir tane.
Oğlum bir tane de bana ver lan peçete.
<laughs> Hazır mısın?
Ver ver vallahi bak. Tükürürüm falan, çok kötü ya.
<laughs> Kırmak ister misin?
Yok abi ben kırmak istemiyorum. Ben yemek de istemiyorum. Bak şu anda gırtlağıma bir şey oldu biliyor musun?
Arkadaşlar bunu nasıl kıracağız?
Vur oğlum işte vur.
Ben kırayım mı?
Şöyle kırdım.
Bak kabuğunu gidertmesin ha. Oo, oğlum bu ne lan?
Evet Enes. <laughs> Hazır mısın?
Şu anda çok kötü oldum ben şey. Oğlum bu ne?
Enes içersin içer.
Oğlum civciv doğacakmış, bunu son anda almışlar. Bu ne lan?
Oğlum çok kötü. Vallahi gözlerim şu anda soluyor. Oğlum bu ne ya?
Enes yaparsın.
Sanki nasıl biliyor musun böyle sulu yağı doldurmuşlar böyle sarısını falan da.
İç hadi iç.
Çok kötü bu vallahi.
Burayı iyi çekelim. <laughs> Yaparsın.
Dönüyor lan içinde.
<laughs> Hayır, hepsini içeceksin.
Kanka ben bunun hepsini içmeyeceğim mi? Bir, bir yudama. He he manyak mısın bu içilirmiş şuna bak. Bardağın yarısı doldu. Ben suyu içemiyorum bu ara.
Hepsini içeceksin.
Oğlum vallahi bak bura, buralar batar, buralar batar.
Ben karışmam, hepsini içeceksin. <laughs> Peçete var kanka.
Vallahi yudum alayım sadece. Yudum alayım vallahi yudum alayım.
<laughs> Hayır. Tümünü. Tümünü.
Oğlum ben tümünü içemem vallahi içemem. Bak şuna bak, baksana abi şuna.
Hayır, hepsini içecek. Sarısı gidecek o zaman.
Arkadaşlar şuna baksana, toz bardağın yarısı doldu bunlar.
<laughs> Sarısı gidecek o zaman.
Lan zaten önce suyu geliyor, sarısı arkada kalıyor.
<laughs> Enes, Enes.
Bu beyaz şey bu ne lan bu bağırsak bu ne bu?
<laughs> Enes ağlama, iç.
Onu hem içmek istemiyor. Yayını kessek mi acaba burada?
<laughs> Hadi.
Abi sıçtık sıçtık sıçtık.
<laughs> Hadi içersin hadi.
Bence içiyormuş gibi yapayım şöyle alttan alttan. Nasıl olur?
<laughs> Yok, seyircilerimize yalan konuşmamamız lazım.
Hı?
Tam içiyor, vazgeçiyor.
Tabii bunun tadına hiç bakmadım. Önceden tadına bakmış olsam korkmam.
<laughs> Tamam işte.
Ama şu anda ilk defa içtiğim için korkuyorum böyle bile.
Hadi alışırsın. <laughs>
Abi çok kötü.
Bekle.
<laughs>
Hadi Enes. O kadar kişi seni bekliyor.
Oğlum kolaysa gelsinler içsinler kardeşim, bu kolay bir şey mi? Bu ne böyle? Bunu kim getirdi buraya?
Tamam hadi biz bakmıyoruz.
Oğlum gülme dur ya, çok kötü.
<laughs> Düzemiyorum.
Abi oğlum kapıyı açın, kapıyı açın. Vallahi hazırlanın şu kapıyı, iyice açın şurayı. Lavaboya gideceğim. <laughs> Dur dur içeceğim, bekle bekle. Peçeteyi bırak, ağzımda tutacağım, gideceğim lavaboya tüküreceğim, bekle.
Gözünü yum gözünü. <laughs> Hayır. Öyle değil.
Ne iç?
Yutacaksın.
He he manyağa bak, böyle yutulur mu lan bu?
<laughs> Yutacaksın.
Yutma yok.
Hayır, yutacaksın.
Lan. Mal mısın oğlum, bu yutulur mu?
Kankam yutacaksın ya.
He ya kaç kardeşim kaç kişi bunu yutmuş? Bunu aldılar ağzına. Birazcık bir tükürmeye gidiyorlar.
Kamera arkasını nereden görüyor?
Kusuyorlar. Kusuyorlar bunu.
Ya saçmalama, onu yut.
Oğlum bu yutulur mu?
İç ve yut.
He he oğlum çok kötü.
Ağlama.
Vallahi bak ben bunu yutarım giderim.
Kardeşim hadi. <laughs> Tamam hadi ama <laughs> ağzına gelsin be.
Allah'ım bir dakika. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim ne olur.
Dili de bir değsin yeter ki.
Oğlum, dilime değerse çok kötü olur. Ben direkt yutup gideyim.
<laughs> İşte.
Aa dur dur gülme vallahi istemiyorsun.
<laughs> İçemeyecek.
Allah'ım.
Ben gülmekten duramıyorum. <laughs>
Allah yardım et. Ah.
Arkadaşlar <laughs> gördünüz. Gözümü bir sileyim.
Arkadaşlar <laughs> gülmekten konuşamıyorum. Enes'i gördünüz. İşte.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Geliyor.
Bu ne? Peçete ver lan bana. Ne yaptın peçetemi?
<laughs> Peçeteyi ben kullandım. Ben gülünce gözümden yaş geliyor.
Abi direkt kusasım geldi. Vallahi böyle bir şey yok ya. Çok kötü.
İyi iyi hadi. Bu da sana ders olsun.
Abi daha tükürüp veriyorum ya.
<laughs>
Bu ne ama ya? Anasını satayım ya.
Bunu az önce Enes'ten, az sonra Enes'ten deneyeceğiz. Peçeteyi bırakalım.
Ah, bunun öcünü alacağım can bekle sen. O pulu biberi yedireceğim sana, çok kötü lan.
O biber bana hiç demez, ben çünkü acıyı seviyorum. Buradan yemeyeceğim şey hiçbir şey yok yani.
Patatesi yememişsindir.
Patates yemedim ama.
Oğlum ne kadar kötü bak. İnsanın ağzına geldi ama böyle bir değişik oldu, hemen direkt kusası geldi. Kusasım geldi. Zor tuttum kendimi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen arkadaşlara anlat ne hissettiğini, ben de şunu dizeyim.
Şu anda arkadaşlar çok kötü bir şey gerçekten bak. Gerçekten o yumurtayı içtim, nasıl içtim ben de anlamadım. Ama yutmadım. Yutarsanız kesin kusarsınız. O bir kesin, sakın yumurta yutmayın. Hani çiğ yumurta içmek sağlıklı falan. Hiç gerek yok böyle bir sağlığa.
Sesi çok iyi geliyor.
Vallahi hiç gerek yok böyle bir sağlığa. Yani sağlık istiyorsan git pırasa, ıspanak bir şey ye. Çiğ yumurta çok saçma bir şey. Yani ben normalini zor yerken çiğsini yutmak bile çok değişik bir şey. Ben içtim, ağzıma geldi gibi direkt lavaboya koştum yani. Çok kötü. Tadı yok, tuzu yok ama çok kaygan bir şey olduğu için kötü yani.
Sarısı, <laughs> sarısı ağzına geldim ya.
Direkt tükürdüm, sarısı bile patladı abi lavaboda. Ama bak kaybetmek, kaybetmek çok kötü bir şey.
Sarısı ağzına geldi mi?
Ben kaybetmeyi istemiyorum. Şu anda korkuyorum. Biraz da intikam almak istiyorum.
Benim korktuğum ceza gitti yeterli.
Keşke onu hazır etmeseydim lan. Oğlum ne oldu? Bir şey oldu lan bu.
Bekle onu düzelteceğiz az sonra. Neyse gerisini de sen diz. Ben bir peçete alayım.
Bunu dizmek de ayrı bir mesele ya.
Aynen. Sonuncuyu da sen koy. Ben şöyle koyayım.
Ama bak bayağı dengesiz oldu, haberin olsun ha.
Bekle.
Bunu düzelt bir.
Tamam ya, yeter böyle.
Hala ağzımda ya.
Evet, başlamak ister misin?
Taş kağıt makas yapıyor şey gel.
Tamam gel. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Yap oğlum.
Gene Enes geldi.
Yapacağını biliyordum çünkü. Ya çok kötü.
Şunu ben alayım.
Dokunduğunu alacaksın, haberin olsun ya.
Tamam, dokunduğumu alıyorum zaten. Şöyle koyayım. Azıcık artık yıkılsa bile umurumda değil.
Çünkü korktuğum ceza gitti.
O zaman o çiğ soğanı full ağzına alıp çiğneyeceksin ha.
Neyi?
O çiğ soğanı. Ben ağzıma full almadım mı kardeşim?
Saçmalama. Hayır.
Aldım. Sen o çiğ soğanı ağzına aldın.
Tamam, ben de ağzıma alırım, ne yapıyor, koşarım o zaman.
Ağız, tamam, ağzına aldığın zaman tutmayacaksın ağzında. Onu çiğneyeceksin. Yoksa ne alakası kalıyor?
E sen yuttun mu?
Ben yut, ben or sen onu yutmayacaksın. Ağzına çiğneyeceksin. Tükür kardeşim. Ama çiğneyeceksin. Hepsini böyle.
Tamam ama bir ısırık alırım.
Bir ısırık derken gerçekten küçücük bir şey.
Tamam. Benim ağzım da küçük. <laughs>
Kanka dur bak.
Al bakayım.
Bak. Sen işi riske atıyorsun. Olmaz öyle.
Kanka bir şey olmaz ya. Zaten artık yıkılsa bile umurumda değil. Çünkü korktuğum ceza gitti.
Ben korkuyorum şu anda. İki, iki ceza sana çektirmek istiyorum. Çünkü ben daha ceza çekmeyi hiç istemiyorum.
Bir şey olmaz ya. Zaten sevmediğim şey yok orada.
Hadi oğlum. Oğlum sen ne yaptın lan ona? Bak yine
<laughs> Evet.
sana bir. Kanka hiçbiri gelmiyor. Aha.
Arkadaşlar Enes limonu da sevmiyor.
Nereden biliyor? Nereden biliyor?
Sen hazırlarken öyle diyordun.
Seviyorum.
Sevmiyorum diyordun. Bir hoş bile oldu çünkü.
Bunun şekli değişti. Ananı. Dur salağa bak.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey yapma.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Gerçekten şu anda yıkılmaya meyili var biliyor musun?
Şimdi
Çünkü full bu taraftan aldık, bu tarafa bindi bütün araba. Hadi oğlum, hadi, hadi, hadi. Yedin otuz bir. Hadi bakayım gel.
Tamam hadi ver cezanı da.
Cezanı beğendireyim sana. Bak şimdi kanka şöyle bir önüme alayım. Şöyle pul biberimi de alayım. Şöyle. Şimdi şöyle ben sana soğan mı limon, limonu seviyorum, onu anladım. Patates hiç yememişsindir. Şu soğanı bir ısırık alıp ağzına çiğneme. Abi çok fena kokuyor. Bu yakar.
Evet.
Ama bu da ben bundan yedim. Daha önce yemeğe koydum. Önceki acıda abi bunu, bunu koyacağım. Gel gel. Bir kaşık bile olsa çok.
Ver. Tamam ben alırım.
Ben alacağım oğlum. Sen biraz önce bana ne yaptın?
<laughs> Oha oha.
Lan bir kaşık değil mi bu?
Az dök üstünden dök.
Arkadaşlar bu bir kaşık değil mi bu kaşık?
Tamam ver hadi.
Gel.
<laughs> Gülmemem lazım.
Dur.
<laughs>
Tükürme bak bana. Bana tükürme. Şuna bir tane peçete ver.
Ben peçeteyi alayım da.
Bak. Kusacaksın ağzına tut peçeteyi git. Bak.
<laughs> Dur gülüyorum ama. Tamam ver. Şimdiden yandım.
Yiyor mu lan gerçekten şu anda?
Hmm.
Lan niye söylemedim bu acıyı sevdiğini?
Bitti.
Senin yakmıyor mu lan bu?
Yakıyor.
Tadayım mı? Oğlum yemek lezzeti şimdi arkadaşlar.
<laughs>
Tuz lan bu bildiğin. Ağzını sikeyim. Oğlum peçete ver lan şurada. Biz sana yana boşuna mı koyduk bu peçeteyi?
Ben şu anda yanıyorum.
Suyu yok oğlum.
Tamam şu limonu yiyeyim de rahatlayayım ya.
Çok güzel. Bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, e, videoyu durdurduk C G dizelim diye çünkü bayağı zaman alıyor. E, videoda böyle on beş buçuk on altı dakikaya falan geldi. Can'a yedirdim pul biberi. Videoyu kapattık, yan, yanmadım falan dedi ama videoyu kapattığımız zaman koşarak gitti su içti, ağzım yanıyor dedi.
Bir bardak su içtim arkadaşlar.
Ama bir, inşallah bir daha ben kazanırım. O patates yedirmek istiyorum ona çünkü acıyı seviyormuş.
Tamam hadi gel.
Limonu da full yerim diyor. Bayağı adama ödül oluyor. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Gel.
Yine bendim. Çek. Ama hiç çekmek de ne bileyim.
Hemen gelmiyor bunlar. Şunu alayım ben.
İş.
Bu sefer de kazanırsam Enes'e ne yedirsem.
Son, bu son elimiz, bir de böyle bir şey de var.
Evet.
Ben çiğ patates...
Bu final oluyor değil mi? bir bir şu anda.
Aynen. Ben önceden çiğ patatesin tadına baktım yani. Çünkü patatesi ben seviyorum. Bir de çiğsine bakayım dedim. Toprak tadı yani, bildiğin toprak. Yiyormuş gibi bir şey oluyorsun. Limonu yerim aslında da yani ne bileyim, limonu yemek de biraz değişik. Orada en korktuğum şu anda ceza, söylemeyeyim. Çünkü kazanırsa bana ona çektirecek biliyorum.
Evet.
Limonu full yemeyecek değil mi?
Hepsini yiyecek.
He he, hepsini yiyeceğim.
Tamam hadi yarısını.
Tamam lan. İşte baktığında güzel, hepsini yerim. Kanka alıyorum. Al al aldı. Ananı avradını. Oha gidiyor. Dur sallama bak, sallama. Masaya dokunmayın gençler.
Tamam bak ben şu anda bir şey yapmıyorum.
Bak yıkılırsa sizden bilirim. Ben oradan niye çektim onu da? Niye öyle? Bak şu tarafa ağırlık verirse. Aha.
Tamam mı?
Bu taraftan, bu taraftan. Oğlum yıkıl.
Bu da yıkılmazsa.
Onu düzelt bakayım onu.
Tamamdır. Enes sıra sende. Arkadaşlar şu anda sallanıyor. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama.
Üfleme lan. <laughs>
<laughs> Üflemiyorum saçma. <laughs> İnşallah alamazsın da yıkılır.
Kanka çok fena sallanıyor, dur dur.
Alamayacaksın.
Sus lan, bir korku var zaten içinde. Oğlum bak bir dakika, ben yanlış yaptım aslında. Bu taraf zaten sallanıyor bak, eğik. Ben niye bir daha buradan aldım ki?
Evet. Oo, benim alacağım taşı bir sonraki buldum. Hadi yıkılırsın.
Kanka gidiyor gidiyor. Şuncacık bir şey kaldı.
<laughs> Hadi çek. <laughs> Onu bir de koyması var.
Koyulur da çekmez mesela. Oğlum bu yıkılacak bak bu.
Oo evet. Yıkılabilir.
Niye bana denk geliyor lan?
Çünkü şansın yok kardeşim senin.
Al sana şans.
Hadi koy.
Hı. Al bakayım şimdi.
Kameraman masadan uzak dur. Tamam.
Oğlum, oğlum sen ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Yine Enes'e geldi. Yani az önce yıkılmadı ama bu sefer yıkılabilir.
Hadi be.
Abinizin taktikleri var.
Enes üç yüz altmış üç yüz altmış derece çeviriyor.
Dur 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 dur. Dur bak. Şu an temeli bayağı kötü. Tamam devam.
Düzelt orayı. <laughs>
Aha.
Yani ben alacağıma inanıyorum.
Çek. İnşallah alamazsın.
Ama biraz taş gö- gözlemem lazım.
İnşallah alamazsın. Vallahi. İnşallah yıkılır. Son elimiz bile bayağı, ben intikam almak istiyorum aslında. O yumurta, bunu yedim, pul biber bile az gelir yani o yumurtaya. Keşke ilk ben kazansaydım. Hadi oğlum yıkılıyor hadi. Çek onu.
Bu da gelmiyor. <laughs>
Yıkacaksın oğlum sen bunu.
Arkadaşlar şurası tehlike. Şuradan göstereyim.
Bence şunu al, bence bunu al.
Kardeşim onu da alırız.
Al al onu. Şunu şunu.
Dokunma.
Dokunmuyor.
Oo gidiyor. <laughs>
Hadi güzelim. Çok kötüyüm şu anda.
Evet. <laughs>
Almadın değil mi daha?
Hayır, daha çalmadım. Masaya vurma.
Nasıl yanlışlık oldu? Tamam bir şey yok, hadi devam et.
Arkadaşlar nereden dokunsam gidiyor zaten. Temeli çünkü çok kötü. Yine gidiyordu.
Dokunduğunu alacağız diye bir kural koymadım bu kardeşim ben. Biz.
Sen de almadın.
Dokunduğumu aldım ben.
Saçmalama, buralarda full elledin. Gelmiyor kardeşim, ben ne yapayım?
Tamam mı ya, hadi hadi. Devam et bak.
Yine alırsanız.
Bu kanalımızın dördüncü videosu mu?
Buradan alırız.
Dördüncü videosu.
Evet, dördüncü videosu.
Evet arkadaşlar, bu kanalımızın dördüncü videosu.
Evet Enes, ben yine aldım. <laughs> Bunu sen de patlatacağım.
Aha, böyle bir şey yok ya. Dur. Bak bu gelecek. Ama üstü sağlam olmadığı için.
Bunu da alırsan artık.
Evet. Oha, ne sallandı, ne sallandı.
<laughs> Ben de patlamasın bu ya.
Allah'ım sığmayanı.
Yine aldım, hadi yine şansım döndü.
Korkuyorum.
Tamamdır. Oo.
Hadi oğlum hadi, aşağıdan almazsın şu anda. Çok sıkıntı bir yer.
Duyamadım.
Sen boşluk olduğunu biliyorsun, tamam mı? Onu kim de pat kim de patlayacak mı?
Ben yine koydum. Vallahi çok iddialı gidiyor.
Evet, senin de bir patlarsa acaba hangisini yedirsem? Arkadaşlar cezayı hazırlarken Enes limonu fazla hoş bile bakmamıştı.
Fazla fazla düşünme şey fazla.
Olsun bekle.
Sen yiyeceksin.
<laughs> Kameramana sorarız.
Bak sen yiyeceksin.
Tamam kardeşim. Korktuğum bir ceza yok zaten.
Hadi oğlum bir sana yakılsın da ben sana ceza yedireceğim, sen bekle. Sen devam et. O limon da videodan sonra benim tadına bakayım yani. Yarıya bölüşürüz. <laughs> Sıkıntı olmaz yani. Boşa gitmesin şey ziyan olmasın. Çektin mi sen?
Evet.
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar Enes sürekli patlayacak diyor ama patlamıyor. Ben de diyorum yine olmuyor. De bu sefer giderse.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Çok fena oldu şu anda. Nereden ne çekeceksin hadi bakalım. Bir sene patlarsa var ya daha hiçbir şey istemiyorum biliyor musun?
<laughs> Şunu denemiştim ben.
Ben arkaya yaslanıyorum, oturamı geri çek.
Senin yüzünden gitti.
Ne alaka?
<laughs> Koluma dokundun.
Aynen aynen senin yüzünden.
Koluma dokundun. Bunu düzeltmeye çalışalım.
<laughs> Tamam.
Tamam tamam devam et.
Düzelttik. Koluma dokundun.
Tamam abi pardon. <laughs> Bir şey yapmadım ben. Hadi devam et. Ben de zaten.
Biraz boşluk bırakın burası.
Hadi oğlum yıkıl oğlum yıkıl oğlum yıkıl oğlum. Ona bakın yıkıl hadi.
Bunu da aldım. Bunu da bir koyarsam.
Bir sağa doğru sola doğru kayarsa. Oha.
Tamam. <laughs>
Gidici oğlum bu. Kanka bu gidici gidici. Dur şuradan alayım da şuraya koyayım.
He, öyle olmuyor.
Bak şimdi mantıkken düşün. Buradan alamazsın. Buradan da alamazsın. Buradan alakası bile yok.
Yukarılara çalış. Ama ben yukarılara da baktım.
Aha. Dur. Ne saçma iş lan bu.
Ama alamayabilirsin ama alırsın ya.
Dur sakin ol. Hop dedik usta bekle.
Uzak durayım mı? <laughs>
Git buradan kaybol. Kaybol buradan. Çok özel önemli işler yapıyoruz burada şey.
Ben şu anda dokunmuyorum.
Hadi bakayım ustam hadi.
Yine bizde kaldı. <laughs>
Hadi bakayım başka kapıya. Buyur patron buyur al senin olsun.
Geç yana.
İstediğin gibi temel atabilirsin.
İstediğim gibi.
Hadi. Hı.
Gelmiyor.
Bir yıkılsa başka hiçbir şey istemeyeceğim çünkü çok fena şeyimiz var.
Arkadaşlar hiçbiri gelmiyor.
Ya.
Arkadaşlar iki tane daha taşımız vardı. Yapışkan demişler zaten tam olmuyordu ev ikisi. Hadi oğlum hadi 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 yeter bu kadar oyun.
Gitti ya.
Bitti bitti.
Tamam Enes'im, sen kazandın.
Şimdi sen bana dedin ki limonu full yerim.
Hangisini veriyorsun?
Ama limon sana ceza olmaz o zaman. Ben öcümü almak istiyorum şu anda. Ben sana soğan da aklımda var ama acıyı yemeyi seviyorum dedin. Patates desen acı bir şey yok ama aslında ne bileyim. Limonu videodan sonra bölüşüp yeriz. Bak <laughs> sıkıntı yok. Üçümüz bir yeriz beraber. Soğanı yemem. Soğanı direkt dolaba yerleştiririz. Soğan ne gerek var şimdi? Patatesi yedireyim lan ben sana.
Tamam ver hadi.
Gel lan gel. Patates yedireyim. Bekle ben yedireyim.
Ben kendim yiyeceğim.
Full yiyecek full.
Tamam.
Saçma ama ya.
Çiğneyeceksin ha. Bak bak konuştuk.
Tamam çiğneyeceğim.
Limon ye limon.
Tatlıymış.
He he tatlıymış. Saz çalma. Şimdi videoyu durdururuz. Hemen koşarsın.
Arkadaşlar elma sanmayın, elma değil.
Sarı bir elmadan neden bunu zaten bence bir gitsin.
Bitirdim.
Lan bir de ben bakayım.
<laughs> Bu güzelmiş.
Kanka güzel diyor. Ben yiyince kötü oluyor. Ver şunu bana. Şu anda dişlerim çok kötü oldu. Bayağı beğendim galiba.
Evet, toprak tadı geldi biraz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Cana bırakıyorum bir şey söylemek istersen.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüntüleme var. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Bay bay.